Neredesiniz siz? Sabah çıkmışsınız Melike'yle.
Ha çıktık. Bir işimiz vardı. Noterde bir iş meselesi, onu hallettik geldik.
Noterde iş. İş. Ha o iş. Siz Berrin'le gizli gizli konuşurken benim siz ikinizi yakaladığım iş.
Kız bak sabah sabah car car tepemde bağırma. Sinirlendirme beni. Tek kelime etmeyeceksin Melike'ye bu olanla ilgili. Vallahi ondan sonra çok fena olur.
Ya arkadaşlar ya. Ne oluyor ya?
Gel gel. Bu annem Berrin'le bir haltlar karıştırıyor, onu anlatacak.
Canım anlatacak da bana ne anlatacak yani?
Sen de mi biliyorsun? Bana bakın. Siz bir Melike'ye bir tuzak falan bir şey mi kuracaksınız? Ne yapacaksınız?
Kız öyle tuzak muzak diye abuk subuk konuşma, alacağım diyorum ayağımın altına.
İyi tamam o zaman. Tamam madem anlatmıyorsunuz ben de gider Melike'ye her şeyi anlatırım. Bu işten vazgeç derim.
Hazal! Yine sinirli sinirli hareketler yapıyorum. Bir çuval inciri berbat etme.
Şu aklını kullan biraz, şu aklını kullan. Melike Duru'nun kızı olduğunu ha anladı, ha anlayacak. Ondan sonra ne olacak sanıyorsun sen? Kızılca kıyamet kopacak. O kıyametin içinde sen de varsın.
Tamam söyleyin o zaman. Ne yapacaksınız? Hapse mi attıracaksınız kadını ya?
Ne hapsi kız? Manyak manyak konuşma, ne hapsi? Polis miyiz biz? Sadece işte Melike bir işle uğraşsın, ilgilensin ki hani kafası Duru'dan uzaklaşsın. Bizim meselemiz o değil mi Cengiz?
Bana bakın. Melike'ye zarar vermenize asla izin vermem. Eğer bu işin sonunda onun canı yanarsa ben de sizi yakarım.
Lan amma senaryo yazdın kızım ha. Uçma uçma. Uçma, ayağını yere bas. Biz zaten Melike'yi de pistten almaya çalışıyoruz. Ya bu işmiş diyor ya işte. Bu işle uğraşırken vergiydi, harçtı, borçtu, matrahtı falan uğraşacak. Duru'yu unutacak, Duru'yu. Duru'yu unutturacağız. Anladın mı?
Hem senin istediğin olur. Yine sana kalır canın Meliken. Ha, kurduğumuz düzen devam eder. Gene annen olur biricik teyzen.
İyi tamam. Ama gözüm üzerinizde. Eğer ters giden bir şey olursa canınızı okurum.
Ya Cengiz yemin ediyorum şöyle banyo terliğini alıp bunun ağzına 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 vurasım var. Vallahi billahi ya. Ya kendi evladımı dövemiyorum Melike yüzünden delireceğim ya. Delireceğim.
Uyku uyuyamıyorum ben bu evde ya. Yeter be. Allah Allah. Şuraya kıvrılıyorum ben. Sus, bağırma yeter.